Merhaba değerli dostlar. Yine bir sohbetle karşı karşıyayız. Bu kitap bir ansiklopedik sözlüktür. Davranış bilimleri terimleri, terimleri ismini verdiğim. Doçentken ben bu kitabı yazdım. iki bin dört yılında koskoca on altı yıl geçmiş ve özellikle bu resme lütfen dikkatli bakın. Bu gelişigüzel seçilmiş bir fotoğraf değildir. Kitaba uygun olduğunu düşündüm. Çünkü davranış bilimleri insan ve toplumlarla ilgili olduğundan dolayı, kişilerin davranışlarıyla ilgili olduğu için bu fotoğrafı özellikle seçtim. Ve bilin bakalım bu fotoğrafı kimden temin ettim. Çok ünlü bir fotoğrafçımız. Kendisi Sakaryalıdır. Adapazarı'nda doğmuştur ve Adapazarı'nda vefat etmiştir. Rahmetli Hüsnü Gürsel. Ve buradaki fotoğraf da e, Ali Fuat Paşa e, mevkini gösteriyor. Kırca Yayla şenlikleri esnasında çekilmiş ve sağ olsun kendisinden bu resmi temin ettim. Bir slide şeklindeydi. Kendisine iade ettim. Ve bu kitap basıldıktan sonra beş yıl sonra iki bin dokuz yılında kendisi vefat etmiştir. yirmi iki Nisan iki bin dokuz yılında, yani bu ay içinde vefat etmiş. Aradan tam on bir yıl geçmiş. Dolayısıyla kendisiyle rahmetle anıyoruz. Ve gördüğünüz gibi her bir kitabın kendine ait bir hikayesi var. Ben unutmuştum. Arka kapağı açtım. Arka kapakta da üç önemli bilim insanı: Profesör Musa Taşdelen, kendisi sosyolog, Ali Rıza Abay, ilahiyatçı ve sosyolog ve Profesör Engin Yıldırım'ın bir takdirnamesi var adeta kitabın arkasında. Profesör Doktor Engin Yıldırım kim? Şu anda kendisi Anayasa Mahkemesi Başkan Yardımcısı. <laughs> Gördüğünüz gibi biz evde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Değerli meslektaşlarımız da başka başka makamlarda hizmetlerine devam ediyor. Ee, merak ettim, ne yazmış acaba Anayasa Mahkemesi Başkan Yardımcımız kitabımız hakkında? Davranış bilimleri terimleri sosyolojinin yanında özellikle psikoloji, folklor, felsefe ve antropoloji bilim dallarının sosyal boyutu ile ilgili kavramlarına kolay anlaşılabilir açıklamalar getiren faydalı bir ansiklopedik sözlüktür. Yani kitap yazarken değerli dostlarımız beni hatırlıyorlardı. Hatta kitaplarıma böyle girizgah şeklinde takdir edici güzel iltifatlarda bulunuyorlardı. Teşekkür ederim kendilerine. Gerçi son yıllarda pek arayanlar olmuyor ama bu kitaplar bir tarihi belgedir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla kitap deyip geçmeyin. Buralarda gizli hazineler ve hatıralar saklıdır. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.